Bir de aferin kazandık ha. Bir de aferin kazandık.
Tabii yani. Aha bak döktü lan. Döktü döktü.
Nerede? Nerede?
Al parasını ondan.
Hayır, ben bir yerde süt damla bir kere görmüyorum.
Sen o çocuğa hakaret ediyorsun değil mi?
Peki ya dökerse?
E vallahi buradan, ya bu işte buradan dökülürse dökülür.
Dökerse parasını sen ödeyeceksin ya da o.
Parasını niye ben ödeyeyim? O ödesin.
Eğer sana ona böyle yaparsa o dökülür, sen parasını ödeyeceksin valla.
Ne yaparsam ben?
Hı.
Parasını sen ödersin.
Hayır ben ne yaparsam?
Ben para ödememek için.
Ben ne yaparsam bu ne demek?
Var ya böyle böyle koca araba vurursa elinde süt varken dökülürse de parasını sen ödersin valla.
Değil mi? Elime vurur.
Şokumu son daha yeni bu. Çok oldu.
Duydun değil mi? Duydun değil mi? Şu bardağı koyayım mı oğlum?
Bardak.
O peki ya bardağı düşürürse?
Vallahi bu bardağı kırarım ben. Vallahi ki annem hangi bardakta bana vermişti göstereyim.
Bir şey diyeceğim, bardağı niye kıracaksın ki sen?
Şu bardak nasıl?
Hayır bardak.
Şu bardak nasıl? Sen şimdi sütü dökeceksin.
Hayır onda olmaz. İstersen şu bardak olur, şu bardak. Şu ama o bardağı tek.
O bardak kirli. Bunda ye, bunda ye.
Ama
Bu süt bardağı. Bu senin süt bardağın.
hayır bu geçmeyeceğim. Sütü böyle böyle bisküvi arayacağım elime, batıracağım çıkartacağım, batıracağım çıkartacağım.
Yemeyeceksin yani batırıp çıkartıp.
Bir kere yani annem bana bunda yap.
Şu nasıl?
O babamın bardağı.
Batırıp çıkarmaya.
O babamın bardağı çok önemli o bardak.
Şu nasıl?
O biraz, onun ağzı biraz geniş.
Tabak vereyim mi ben sana?
Tabakta olmaz. O kasede olmaz o.
Kase vereyim mi kase?
Kasede ekmek dolar.
Bunu ne yapacağım peki?
Bak
Ya sen anlamak mı istemiyorsun? Bak halası o ona bandırıp yiyecek değil mi?
bundan iki tane var. Bundan iki tane.
Recep sen bandırıp yemeyecek misin?
İstersen kaldır beni bakayım.
Allah Allah. Aha burada varmış bir tane. Ne temiz varmış burada ha.
Nerede? Dedim ya.
Ya bu koca hala bir şey bilmiyor ya.
Evet biliyorum.
Hiçbir şey.
Yani.
Bak sütü bile unuttu orada. Hadi taşarsa süt ne olacak? Parasını alacak mı o zaman?
Daha bir tane damla bir kere görmüyor.
E buna şeker de mi koyacaksın şimdiki?
Şeker koymam gerek yok ki.
Ya?
Annem şekersiz koydu.
Şeker koymayacak mıyız buna?
Yo, şeker koymayacağım kurabiye.
Bisküvi şekerli değil mi?
Hayır, bisküvinin tadı çıkacak. Bisküvinin sütün şekerin tadı çıkması önemli değil. Bisküviye şeker değilse o zaman yenmez.
Ne yapacağız peki? Ne yapacağız?
Sadece öyle sütü batıracağız, yiyeceğiz. Annem de öyle yaptı sabah bana.
Hı, bu bardakta mı batıracağım?
Hı hı. Şu sakızı da çok çiğnedim.
Sen kız mısın sakız çiğniyorsun zaten?
Hem çok çiğnedim hem dişlerim ağrıdı.
O...
Öyle diye çiğneyecek miyim yani? Bir köpek balığı olsaydı köpek balığının ağzına sakız, bir sürü sakız giyseydi ne olurdu?
Ha nerede? Bisküvi nerede?
Keskin diş ne yapardı? Sakızı patlatırdı.
Bisküvi nerede lan?
Allah Allah. O zaman sen köpek balığıyla hiç karşı karşıya gelme bence. İlk başta seni yer.
Bisküvi nerede oğlum? Bisküvi...
Vallahi köpek balığı ağzına çok sakız verse bir kere ağzı bir lokmada onu yer. Bir lokmada.
Oğlum bisküviyi kaybettik.
Bisküvi mi? Nerede?
Bilmiyorum. Nereye koyduk biz bisküviyi?
Aha, al parasını hemen çabuk.
Bisküvi önemli değil, süt önemli.
Ama sen bisküvinin tadına bakman lazım. Süt olmadan süt var ama bisküvi yoksa tadına bakamazsın bisküvinin. Değil mi? Ya sen bir şey bilmiyorsun ya.
Ya bisküvi yok ya. <laughs> Bisküvi nereye gitti?